Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bıldırcın ırkları ve bu ırkların özelliklerine değineceğiz. Birlikte bakacağız, yorumlayacağız. Ben de fikirlerimi katacağım. Umarım beğenirsiniz. Ufak bir açıklama yapmak istiyorum videoya başlamadan önce. Ee, şimdi biz büyük bir aile olduk. Ee, dört bin yedi yüz küsür bir abone sayımız var şu an. Her geçen dakika artıyor. Sizlerin de bize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ilk önce sizlere teşekkür ederim. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Hani bu çekilişe, çekilişe katılmak için e, sayfaya abone olmanız yeterli. E, abonelerden seçeceğim. Hani ihtiyacı olan kuş olsun, kafes olsun veya oturur konuşuruz kuluçka makinesi olsun, yumurta olsun. Benim her şeyim var abi dediği zaman yem olsun. Yardımcı olmak istiyoruz. Madem bir şeyleri yapıyoruz, tam yapalım. İnsanlara yardımcı olalım. Bizim sayemizde belki bir kişinin bir kişi daha bıldırcın besleyebilir, öyle söyleyeyim. Bıldırcını artık tanıtmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz insanlara. Siz de bizlere destek olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Evet, ilk bıldırcınımız Kaliforniya bıldırcını. Türkiye'de bunlara tepeli bıldırcın da derler. Kuzey Amerika'ya ait olan bu bıldırcın erkekleri iki yüz kırk ile iki yüz seksen milim arasındadır. Sürü halinde yaşarlar. Kafes ortamında çok rahat uyum sağlarlar. Kum, darı ve canlı yemleri çok severler. Biz de daha önceden beslediğimiz için herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çok kokan bir hayvan veya çok sesi olan bir hayvan değil. Ama yumurta verimi düşük arkadaşlar. Diğer bıldırcınlar gibi günlük yumurta alamazsınız. Sezonu geldiğinde kendi kuluçkası için yapmış olduğu yumurtaları e, alabilirsiniz. Beslenir mi? Beslenir. Neden beslenmesin? Egzotik, yani görsel bir hayvan olduğu için e, görsele meraklı arkadaşlar bu tarz bir hayvanı besleyebilir. Aynı zamanda kuluçka süresi de yirmi iki ile yirmi üç gün arasındadır. Fiyat aralığına gelirsek iki yüz lirayla üç yüz lira arası değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bıldırcın cinsimiz mavi pullu bıldırcın. Aynı zamanda mavi pullu bıldırcın diğer bıldırcın ırklarına göre en pahalı bıldırcın cinsidir. Anavatanı Güney Arizona olmaktadır. Üreme yaşı bir yaşta başlar. Üreme zamanı Nisan ortasında. Yıllık ortalama yumurta sayısı da yirmi ile kırk yumurta arası. Kuluçka süresi de yirmi iki ile yirmi üç gün arasındadır. E, dişi erkek birbirlerine çok benzer. Ayırt etmek için beş altı ay sonra e, boğazlarının bu çene yapılarının altında sarı kahverengi çizgiler vardır. E, dişilerde ise gri çizgiler olmaktadır.
Fiyatlarına gelirsek ortalama tane adeti dört yüz ile beş yüz arasında ama piyasada çok bulunmadığı için kara borsada yapabilirler, bilginiz olsun. Yeni bir bıldırcın cinsimiz de dağ bıldırcını. Şimdi Türkiye'de dağ bıldırcını diye sorsam bu kesinlikle Japon bıldırcını denirdi. Ama burada farklı bir bıldırcın göreceksiniz. Ee, ana vatanı Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'da bulunurlar. Bu bıldırcının en büyük özelliği de bu bıldırcın göç etmiyormuş arkadaşlar. Ee, bulunmuş olduğu dağ etrafında yukarı ve aşağı göçleri oluyormuş. Ee, üreme yaşı bir yaşında, üreme zamanı Nisan'la Haziran arasında. Yıllık yumurta sayımız diğer e, kuşlara nazaran daha az, dokuz ile yirmi yedi adet arasında. Kuluçka süremiz yirmi bir ile yirmi beş arasında. E, bu bıldırcını daha önce görmedim, beslemedim. Çok bir bilgim yok. Türkiye'de elbette vardır ama yaygın bir bıldırcın türü değil arkadaşlar. Ama genel olarak resimlerini incelediğim zaman hani büyük, hani bir bıldırcına göre bayağı büyük. Neredeyse bir keklik kadar. Bakılabilir mi? Tabii ki de bakılabilir. Tabii ki beslenebilir. Ama beslemediğim için de e, koku yapar mı, sesi var mı bilemiyorum. E, fiyatına gelirsek de arkadaşlar internette herhangi bir fiyatı yazmıyor. Tanıdık e, arkadaşlarım da beslemediği için fiyatlarını öğrenemedim. E, büyük ihtimal Türkiye'de az olduğu için fiyatı pahalı olacaktır. E, satan kişi belirleyecektir fiyatını. Beslenebilir mi? Bence az olması bize sıkıntı olacaktır. Çünkü dişisinin veya erkeğinin ölmesi bize zarar olabilir. Ama bir de şöyle bakmak lazım. E, sende olunca değerli olacak. Kimse de yok. E, bu zamanda piyasasını sen belirleyebilirsin. Hani artısı da var, eksisi de var. Bunu değerlendirmek lazım. Şimdi diğer bıldırcın cinsimiz Gambel bıldırcını olarak geçiyor. E, bu bıldırcın Kaliforniya bıldırcınına çok benziyor. Bana sorarsanız e, aralarında bir ilişki olabilir. Hani zamanında onun ya bundan türediğini ya da onun bundan türediğini düşünüyorum ben. E, kafasındaki tepe olsun, e, görünüşü olsun. Bu arada arkadaşlar e, incelediğim, gördüğüm kadarıyla bu bıldırcın ırkları bizim yerli bıldırcınlar gibi küçük bıldırcınlar değil. Hani bunlar daha çok böyle keklik tarzı dağlarda, e, büyük kırsal yerlerde olan bıldırcın türleri. Hani bizimkiler biraz daha ufak bunlara göre. Bunlar da e, diğer keklik özelliklerini taşıyor. İşte bir artı bir eş tutmaları, üreme yaşları, üreme yaşlarının bir yaş olması, Üreme zamanı tamam kanatlı hayvanlarda aynıdır ama yıllık yumurta sayısı, kuluçka süresi, normalde bizim yerli bıldırcınlarda kuluçka süresi on beş günken bunlarda yirminin altı yok. Yani sürekli yirmi üstü keklik tarzı e, olarak değerlendiriyorum ben bunları. E, bu bıldırcın türünde de yıllık ortalama on sekiz ile otuz altı arasında yumurta yapıyorlarmış. Üreme zamanı Nisan-Haziran, üreme yaşı bir yaş, kuluçka süresi yirmi iki gün. Ee, ana vatanına baktığımız zaman da e, güneyde, kuzeyde Kaliforniya, e, o taraflarda çöl ve nehir kıyılarında oluyorlarmış. bin sekiz yüz kırk üç yılından beri rastlanıyormuş bu ırka. Aynı zamanda sürü psikolojisi olduğu, olduğu için grup halinde beslenebilirmiş bu ırkta. Ee, bu videoyu çekmemdeki amaç da insanların görmemiş, bilmemiş olduğu bıldırcın ırklarını tanıması. Ee, artık beslenir mi, beslenmez mi sizin, e, kendi zevkinize bırakıyorum. Ama görsel olarak bizim, e, yerli bıldırcına göre çok güzeller. Tabii ki de beslenebilir. Fiyat aralığına geldiğimiz zaman, e, bunun da Türkiye'de bir, e, standart bir fiyatı yok. E, bu bunda da kişinin kendi talebine göre fiyat aralığı belirlenebilir. Fiyat aralığı yok arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Çin bıldırcınına. Arkadaşlar bu benim, e, çok samimi olduğum bir bıldırcın cinsi. Aynı zamanda besleyip büyüttüğüm, üretimini yaptığım bir bıldırcın cinsi. E, bu tür diğer bıldırcınlar arasında en küçük olan bıldırcın cinsidir. Ve en, e, hızlısı, artık yaramazı mı diyorum, onu da söyleyebilirim. S-, büyük bir salmada bıraktığınız zaman hayatta bulamazsınız. Yani acayip seri bir hayvan. Ee, sürü psikolojisi vardır. Kokusu yoktur. Ötüşü vardır. Sürü halinde öterler arkadaşlar. Ee, yumurta sayısına geldiğimiz zaman üç, yani doksan ile yüz gün arasında yumurtaya gelirler. Ee, günlük rutin olarak yumurtlamaya başlarlar. Ee, bunlar da bir artı bir eş tutarlar arkadaşlar. Dişi, erkekler dişiye çok, e, şeydir, nasıl diyeyim, dişiye çok bakarlar, dişiye çok meraklılardır. Şöyle söyleyeyim, kuluçkadan, e, yavru çıkardığınız zaman yavruları veya anneyi kesinlikle erkek besler. Yani, e, hiçbir zaman babalık duygusunu bırakmaz.
Aynı zamanda dişi gürkeye attığı zaman veya eş oldukları zaman e, yemi tutup dişinin ağzına kadar, önüne kadar götürürler arkadaşlar. Erkekler için söylüyorum. E, dişi erkek ayrımına geldiğimiz zaman erkeklerde kafa yapısında, bu maske dediğimiz kafa yapımızda çenenin hemen altında gırtlak kısmında beyaz çizgiler, yani maske olur. Dişilerde ise maske olmaz, düz rengini korur. Buradan dişi erkek olduğunu anlayabilirsiniz. E, fiyatlarına gelirsek, e, fiyatları şu an Türkiye'de değişkenlik gösteriyor. E, otuz lirayla elli arasında değişen bir fiyat listesi var. E, ben bunda fiyatı şöyle bakmanızı tercih ederim. E, egzotik bir kuş. Hani milyonlarca rengi olabilir arkadaşlar. Bu kanadını açtığı zaman her kanadında bir renk olabilir. Hani rengine göre para biçenler de oluyor. Bence kuşu alırken rengine bakmanız daha güzel olur. Hani göz zevkine de hitap eder. Güzel bir kuş, beslenilebilir. Ee, mesela Ruslar bunların yumurtasını çok yer. Faydalıdır yumurtası. Bakılabilir. Kuluçka süresi on beş gündür. Yani güzel bir hayvan. Yani muhabbet kuşu kafesine koyup evinde besleyebilirsin, öyle söyleyeyim. Ama çok yaramazdır. Ee, biraz daha e, seridir diğer bıldırcınlara göre. Dikkat etmeniz gerekiyor. Kaçabilir. Hemen kaçar arkadaşlar. Zor da tutulan bir cinstir. Ha, kurt olsun, yeşillik olsun çok sever, çok yer. Ee, ticareti de zaten Türkiye'de aktif olarak yapılıyor. Amacım insanların görmemiş olduğu bıldırcın cinslerini size aktarmaktı. Yani bu videoyu da böyle yapalım, böyle sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.